Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte feminizm ve feminazi arasındaki değişiklikleri, aralarındaki fark ne ya da feminizm nedir, feminazilik nedir? Size bunlardan bahsedeceğim arkadaşlar bugün. Üç maddeyle açıklayacağım basbaya. Birinci madde arkadaşlar. Birinci olarak arkadaşlar, feminizm dünyadaki erkek ve kadınların eşit olduğunu savunan ve kendini bir şey sanan erkeklerin ya da basit bir dille anlatayım. Mesela kendini kadınlardan üstün gören erkeklerin ya da kendini erkeklerden üstün gören kadınların bu düşünceyi bırakmasını sağlamak ve herkesin kendine eşit olduğunu, herkesin kendine eşit olduğunu düşünmelerini amaçlamaktadır. Hatta arkadaşlar gerçekten feminizm için bu uğurda ölen insanlar da vardır. Birinci maddede feminazileri açıklayalım. Feminaziler ise arkadaşlar şu şekildedir. Feminaziler kadınların üstün olduğunu ve erkeklerin bir çöp poşeti olduğunu düşünür. Erkekleri hiç önemsemezler. Ayrıca kadınlığını kullanıp provokatörlük yapmaya devam ederler. Örneğin mesela bir olay gerçekleşti. Bir tane sapık herif birini tecavüz etti mesela. Atıyorum mesela. İşte feminaziler böyle bir olayın gerçekleşmesini isterler. Onların tek yapmak istediği dikkat çekmek arkadaşlar. Bunu da eylem yaparak giderirler dikkat çekme isteğini. Yani onların düşüncesi şöyle. Keşke birini tecavüz etseler de biz de sokağa çıkıp eylem yapsak, dikkat çeksek. Yani onların kafaları bu şekilde. Ama feministler, gerçek feministler yani gerçek feministler, has feministler böyle bir şey istemez. Kadın ve erkeğin eşit olduğunu düşünür arkadaşlar. İkinci maddeye geçersek arkadaşlar, feminizmdeki insanlar toplumu rahatsız etmek istemez. Yani genellikle isyan çıkarmazlar ya da bir yerde protesto başlatmazlar. Tam gerekli yerlerde benim düşüncem mesela bir adaletsizlik olmuştur. Çok zam gelmiştir ya da bir tane aile vardır mesela. Çocukları bir araba kazasında hayatını kaybetmiştir. Şoför de alkoliktir. Tamam, şoförü serbest bıraktılarsa tamam, burada isyan çıkarılır. Ama feministler isyan çıkararak toplumu rahatsız etmezler. Feminaziler ise tam tersine arkadaşlar. İsyan çıkarmayı çok severler ve isyan çıkararak kendilerini gösterdiklerini düşünürler. Üçüncü maddeye geçersek. Arkadaşlar feministler dünyada olup biten olayları dikkatlice dinlerler. Bunun sebebi ise hemen bir kanıta ya da kanıya varmazlar. Mesela erkek ve kadın ya da erkekle erkek, kadınla kadın bir sorun mu yaşadı mesela? Ya da mesela Herhangi bir olay mı gerçekleşti? Mesela şu şekilde bazıları, feminazilerin çoğu böyle yapıyor arkadaşlar. Mesela kadın erkeğe her şeyi söylüyor. Sen şerefsizsin, ahlaksızsın, gerizekalısın, aptalsın diye her şeyi söylüyor. Erkek bir tane ya sen öyleysen dediğinde ya da küfür etmediğinde, kendine bak da konuş dediğinde mesela erkeği diğer gün kadın düşmanı ilan ediyorlar. Feminazilerin özelliklerinden en sevmediğimi bu. Feminazilerin özelliklerinden. Arkadaşlar kendilerini bir alt sanıyorlar. Erkeklerde de feminazi olan var. Kızlarda da, ama kızlarda daha çok. Feministlerse arkadaşlar böyle bir kavga olduğunda mesela iki tarafı da dinliyor. Ona göre adil bir yargıya varıyor. Bu arada arkadaşlar bu video en az 25 izlenme, yok aynen 25 izlenme ve 15 like istiyorum. Eğer bu izlenme ve like sayısını geçerse yarın arkadaşımla saat 3 gibi bir video çekeceğim. Hepinize bay bay. Bu arada Atilla ile çekeceğim. Atilla, bu videoyu izliyorsan PUBG Mobile videosu gelmeyecek. Çünkü PUBG Mobile saçma sapan olmuş. Arkadaşlar neyse. Atilla'ya da söyledim bunu buradan. Eğer izlediysen. Bay bay. Bu arada arkadaşlar böyle eleştiri videoları gelsin mi? Her şey saygıdır gibi. O şekilde videolar gelsin mi?